Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kulübe Ginger'ın gözünde kamera var mı diye bakacağız. Şöyle girelim oyuna. Şöyle hangi yılda doğdun diyor. Ben başka bir tane yıl seçeceğim. iki bin beş seçelim. Hı, geldi. Ay, izin vermek istemiyorum. Hı. Oha arkadaşlar. Yani böyle bile gözüküyordu. Şunu ekran görüntüsü alacağım. Hı. Şöyle arkadaşlar bir şeyler yapalım. Evet, diş fırçalayınca gözüküyor. Oha. Dur dur bunu. Şöyle ekran görüntüsü alalım. Tamam arkadaşlar, çıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar bakalım fotoğraflara. Fotoğraflardan. Ay girilmiyor. Arkadaşlar inanmıyorum. İlk baştakine bakalım. Tabii benimki çok yakınlaşmadığı için düzenleye basacağım. Şöyle. Ee, ne yapalım? Ay dur, niye böyle yaptım ki ben ya? Ee, işte miydi? Hayır. Ah, şöyle gözüküyor arkadaşlar ancak. Arkadaşlar inanmıyorum. Bilgisayar var burada bir tane. Bir tane de insan var. Oha, bizi araştırıyor mu? Ne yapıyor? Arkadaşlar gerçekten yüklemenizi tavsiye ederim. İptal değil. Silelim. Ve şuna bakalım arkadaşlar. Yani kırk. Arkadaşlar inanmıyorum, gerçekten gözünde kamera var. Arkadaşlar yüklemenizi tavsiye etmem çünkü gerçekten yani bir tane bilgisayar var. Bir tane de nedir ya bu? Ee, bir tane de adam var. Ee, bilgisayara bakalım. Araştırıyorum. Burada da aynısı gözüküyor. Neyse arkadaşlar, ben oyunu sileceğim. Korkmaya başladım vallahi. Bekliyoruz arkadaşlar. Bye bye. Arkadaşlar yani yüklemenizi tavsiye etmem. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.